E, ağzımın içinde iki tane parmak var. <chuckles> Bir zahmet ses çıkamasın.
Fade.
Ah be.
<chuckles>
Ya.
Bir
Şu Koray yüzünden birkaç
Ne Koray yüzünden? Bende fade mi var, fade alayım? İrem onu seçme. <chuckles> İrem onu hiç seç.
Angela Allah, Fade
İrem biri çıkarsa küserim sana.
Şey, Killjoy, Killjoy geliyor bu arada.
Fade. Fade gelsin.
Killjoy.
Fade.
Killjoy geliyor.
Of.
Hı.
Fade.
Hayır.
Fade.
Ne geldi İrem?
Fade. Fade.
Raze.
Fade.
Raze.
Ya niye benim seçtiklerim geliyor
Hayır ya.
Raze.
sürekli?
Görüyorsun düşmanı, elindeki silahla sıkıyorsun. Çok basic bir oyun, anladın mı? Sadece yetenekleri öğrenmen lazım.
Yeah.
Onları da işte Astra'yı öğreneceksin. Bu kadar.
Geliyor. Neon geldi. <chuckles>
Şaka yapıyorsun.
Aa.
Yo.
Ya evet, Neon geldi.
Neon rap.
Tek girsem anında geliyor. Hayatta hiç gelmiyor. Ya.
Neon değil mi?
Neon.
Ya.
Ya.
<laughs> Of ya.
Allah'tan tepki vermedim.
<chuckles>
Efkar ya.
Ne geldi İrem?
<chuckles> Raze.
Bak kendimi boğarım.
<chuckles>
Ya.
Gerçekten kendim boğacağım artık.
Bu sondu bu arada. Bu sondu.
Yok, ben bu oyundan sonra çıkacağım, gelmiyor artık, sinirim bozuldu.